İlk düdük çaldı, mücadele başladı. Yürekten başarılar milli takıma. Kerem'in pası, Burak. Kerem kaleye baktı. Şut pozisyonu. Ceza sahası, çalımlar ve gol! Çok güzel hareketlendi, golü attı. Dar alanda nefis çalımlar attı. O duvarı yıktı, golü attı. Golü bulduk. Maçta 11. dakikada geliyor gol. Tribünler ayakta. Türkiye 1, Cebelitarık 0. Şut pozisyonu olabilir. Sağ tarafa Zeki. Zeki bir ara pas düşüncesi Barış'a gelmedi. Zeki yine atak yaptı. Yerde kaldı, sakatlık geçiriyor. Şimdi ayağa kalktı. Zeki tekrar tekrar izledi, inceledi bu pozisyonu maçın hakemi. Ve kırmızı kart çıktı. Kırmızı kart. Cebelitarık 10 kişi kalıyor. Sağ kanatta Zeki yaptı ortayı. Uzak nokta, kafa vuruşu boşta, son anda kaleci Collins. Burak geldi. Burak bıraktı sol kanada. Caner'in vuruşu, top dışarı gidiyor, korner. Çok önemli bir pozisyon. İkinci gole yaklaştık, olmadı. Şimdi korneri kullanacağız. Halil bir ara top, çok güzel pas Halil'den. Burak içeride. Burak ortaya. Haydi Barış. Barış Alper bu golü kaçırdı. Burak, Hakan içeri Halil. Halil'in önünde Buruç kaleye gol. Top ağlarda gol. Halil Dervişoğlu attı. 2-0 oldu. Halil ayağa paslar. 2'ye 1'ler ve son vuruş yapıyor, golü atıyor. Ve serbest vuruşu kullanacak milli takımımız. Hemen kullandık. Burak hareketlendi. Şimdi top Burak'ın önünde. Halil içeride, ona doğru. Üçüncü gol de geliyor. Üçüncü gol de geliyor Halil. Üst üste geliyor goller. Maçta 41. dakika. 3-0. Halil Dervişoğlu. Caner vurdu. Direkten dönüyor top. Çok güzel vurdu top, direkten geri geldi. Rıdvan. Burak'ın koşu yoluna pas. Burak ceza sahasında. Halil yine ortada. Ona doğru pas ve gol geliyor. Biz bunu daha önce de görmüştük diyoruz ama offside bayrağını kaldırdı yardımcı hakem. Filelere giden top gol olarak değer kazanmadı.
Rıdvan. Kerem, Rıdvan ortası uzak noktaya ve bir gol daha geliyor. Bir gol daha geliyor. Dördüncü golü de attık. Merih'in sevinci. Dördüncü golü de atıyoruz. İkinci yarıdaki baskımız golü getiriyor. Merih Demiral. 4-0. Rıdvan. Kenan yine pas istedi. İçeri doğru. Arka tarafa doğru gol geliyor. Top ağlarda gol. Serdar attı. Ayağını uzattı, golü attı. 5-0 oldu. Serdar'ın golü. Korneri kullandı. Kale sahası, bir kafa vuruşu ve gol. Top ağlarda gol. Çok klas bir kafa golü geldi orada. Mert yükseldi, top ağlara gitti. Yağmur gibi geliyor goller. Sol kanada doğru pas. Rıdvan'ın ortası. Gol pozisyonu, bir gol daha. Yine Serdar atak yaptı, top ağlara gitti. Bu arada yardımcı hakem offside bayrağını kaldırdı. Evet, offside'dan doğan endirekt serbest vuruşla oyunun başlatılmasını istedi. Ve mücadele sona eriyor. Milli takımımız farklı kazanıyor. 6-0 mağlup ediyor Cebelitarık'ı.